Aşk aşk.
Ne?
Ben anlarım. Onur Bey'i bir görseniz böyle kendi elleriyle ikramlar falan, kendi elleriyle yani.
Onur Bey.
Evet.
Bizim Onur Bey.
Ay başkasının Onur Bey'inden bize ne? Bizim Onur Bey patron patron kendi elleriyle yani. Neyse siz ağzınızı kapata durun. Ben şunları götüreyim.
De ben ettim ben götüreceğim de çıkın.
Ne oluyor Asuman? Aa ben götürecektim.
Götürecektim.
Durun yavaş kızlar yapmayın.
Ben de bir şeye ihtiyaç var mı ona bakayım.
Kızlar yavaş nereye böyle cümbür cemaat gelin buraya.
İşte Asuman Usta'nın spesiyeli de geldi.
Oo, vallahi kokusu buraya kadar geldi ha. Ver bana. 4-5 tane ver. Koy daha koy.
Ellerine sağlık Asuman Usta.
Afiyet olsun efendim.
Ellerinize sağlık. Oh.
Vallahi pamuk, billahi pamuk ha.
Ben almayayım.
Oo. Amca ne yapıyorsun ya? Et bu ya, yenmez mi?
Midemi üşütmüşüm de biraz rahatsızlık hissediyorum.
İlaç aldın mı baba?
Aldım ama bir işe yaramadı.
Ben annemin şifasından yapayım hemen size. Çok iyi gelir o.
Şey diyor bu, suda şey yapın.
Ha?
Onu yapsın. O muazzam bir şey yani. Onu böyle bulantı, kusma falan varsa istifra, mistifra o birebir yani.
Hiçbir şey kalmaz. Ben hemen yaparım. Mutfak nerede?
Altan'a tarif et, hazırlatsın.
Yok ben ona hemen bir kaynasın. Hemen 2 dakikaya getiririm bak.
Efendim bu taraftan.
Hah, sağ olun.
Kızcağız yemek de yiyemedi.
Olur olur, bir şey olmaz. Ben yerim onunkini, soğumaz. Bir de zaten onun eli hızlıdır yani. Ekmek de alayım.
Ay güzel kadın ama değil mi?
Güleç yüzlü.
Buyurun.
Afiyet olsun. Hiç rahatsız olmayın. Bana bir böyle bir ada çayıyla bir zencefiliniz ya da böyle taze nane olur. Öyle bir şey var mıdır?
Var dört.
Tamam siz devam edin. Bana yerini söylesin. Ha bak bu cezve var mı? Ay bunu ben kırıldı mı?
Yok yok. Efendim yok.
Hay Allah ya. Ben şimdi bu ocağı bilemedim.
Ben yakıyorum, ben yakıyorum. Şöyle.
Sağ ol vallahi. Şu, bu sudan içiyorsunuz değil mi? Kızmıyorsun inşallah bana böyle girdim mutfağına ama.
Yok efendim, estağfurullah.
Yok canım, kızsan da anlarım yani. De hemen 2 dakika sürecek benim işim.
Mümtaz Bey midesini üşütmüş de Melek Hanım.
Heh, bu ısındı. Böyle bir ada çayınız, neyiniz?
Efendim burada ada çayı var. Başka ne lazımdı?
Anam, burada bizim mahalledeki aktarlardan bile çok şey var. Dur bakayım şu ada çayını bir. Oh mis. Ha, aslan pençesi var işte. Bak bu olur. Bu çok iyi olur bu. Annemin her derde deva tarifi. Tamam bak şimdi. Heh. Bak bunu içsin hiçbir şey kalmaz. Tarif dedim de Osman Usta o zeytinyağlı ustanın güzelliği nedir öyle ya? Sen ona bir küp mü attın şekerini?
Afiyet olsun efendim. Elim lezzetlidir.
Belli canım, elin çok lezzetli o belli. Her şey mi bu kadar güzel olur ya? Heh, bu şimdi bir taşım hemen şöyle bir fokurdasın. Tamam mis gibi işte. Hı. Bunu içsin ne sancı ne bulantı hiçbir şeyciği kalmaz. Ya vallahi tıka basa yedim çatlayacağım ama dayanamayacağım senin şu pırasadan bir çatal daha alayım mı?
Afiyet olsun.
Ondan çok yiyemedim.
Tabak.
Yok yok hiç gerek yok, hiç hiç çıkarma. Hiç bulaşık yapma, dur ben böyle alırım.
Afiyet olsun.
Şimdi tabii efendim bana hep soruyorlar yani çeşitli yerlerde işte. Osman sen ne okudun? Şimdi biz tabii yani Onur Bey gibi Amerikalarda falan okumadık yani, okuyamadık. Hani imkan olsa belki okurduk ama şey yapmadık. Ben de diyorum ki orada hemen takılıyorum. Ben diyorum işte Hurda Yüksekokulu mezunuyum diyorum. Şey mi de diyorum doktoramı da bakır üzerine yaptım diyorum. Kahkaha çığlık kıyamet yani.
İlahi Osman. Eğitim görmek elbette çok önemli ama daha önemli olan insan olabilmek. Sen de ablan da pırlanta gibi insanlarsınız.
Sağ olun. Allah razı olsun Hulusi amca.
Mümtaz evlat.
Mümtaz biliyorum da ben hani öyle Hulusi Kentmen tadında bir adamsın ya, o açıdan Hulusi dedim.
Osman, lütfen rahat ol. Kendi evin gibi.
Ha, sıkıntı yok ya. Burası zaten bizim ev gibi yani. Yani bizim ev gibi derken benziyor yani bizim evde buraya. Yani benziyor derken yani burası da müstakil, bizim evde müstakil ya. Gördü kendisi bizim evde müstakil. Tabii burası daha müstakil yani. Burası daha müstakil ama bizim de öyle bir benzerlikler var yani. Takılıyorum, şey yapmayın. Heh, geldi bizim Florence Nightingale.
Florence Nightingale.
Allah madam size de helal olsun yani. Sabahtan beri onu anlamadım, bunu anlamadım. Ama mevzu Osman'ı gömmeye gelince Allah madam alacağın olsun.
Eline sağlık kızım.
Hani onu sıcak sıcak hemen için. Çok iyi gelecek.
Sağ ol kızım.
Şey de varmış Osman. Şöyle koyayım mı bunu?
Değerli seyirciler, sadece masallarda rastlanacak bir kül kedisi hikayesini getireceğiz şimdi ekranlara.
Aslan pençesi varmış, kattım içine de. Hiçbir şey kalmaz şimdi.